Merhaba. Bugün güzel bir gün olacak gibi. Pencereyi açık bıraksam mı bırakmasam mı tereddüt ediyorum. Gökte bulut yok. Evet. Salonu temizlemeye karar verdim. Yavru kediler çekiniyorlar dışarı çıkmaya. Çıkacak mısınız? He? Çıkacak mısınız? Hadi hava fena değil. Sizi atayım aşağıya. Hadi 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 hadi. Hadi, hadi. Hop bir. Hop. İki. Hop. <laughs> Kaçma dur. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Üç. Hı? Dışarıda erkek kedilerden <laughs> Ey, korkuyorlar, gidemiyorlar. Neyse, biri dışarıda. Gel. Gel gel.
<laughs> Evet kızım. Nefer iki, iki gündür görünmüyor. Daha önce de bir kaybolmuştu. E, hovardalık zamanı. Bunu çok yadırgamıyorum ama onun ortalıkta görünmemesi tedirgin ediyor. Özellikle bir şeyler yemeye gelmemesi. Enteresan. Bu arada yamyam için koyduğum süt de olduğu gibi duruyor. Ben gece yamyamı içeri almaya kalktım. Karnını burnunu doyuracağına, sıcağın, sıcakta rahat e, bir kenarda uyuyacağına kedilerime sarkıntılık yapmaya kalktı. Ortalık karışınca onu dışarı saldım. Yapacak bir şey yok. Önüne koyduğum sütü de dokunmadı. Evet. Kahvemi yudumlayıp temizlik işine başlamayı düşünüyorum. Aslında bugün gidip ilaçları ilaç almam gerekiyordu. Böcek ilacı. Temizliği bitirdikten sonra böcek ilacını da etrafa sıkıp sonra evi güzelce havalandırmam gerekiyor ki buna zaman kalmıyor. Evet. Yok, kedilerin dışarı çıkmaya niyeti yok. Yonga da bile gece git, gitti, sabahın erken saatlerinde geri döndü. Oldukça üşümüştü. Hava fena olmasa da dışarıda erkek kedilerin sıkıştırmasından dolayı tedirginler, dışarı çıkmak istemiyorlar. Ya da belki de üşüyorlardır, bilemeyiz. Neyse. Bugünlük burada bırakacağım. Kahvemi yudumladıktan sonra ne yapacağıma karar vermem gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.